Yeni vakalar da görülmeye başlandı. Şimdi orada yaşayan Türk vatandaşı Ali Ertuğrul Öztarsu'ya soracağız. Ülkedeki son durumu bizlere aktaracak. Ali Bey merhabalar öncelikle.
Merhabalar, Güney Kore'den.
Evet, şimdi siz Güney Kore'de koronavirüsle mücadelede oldukça iyi gidiyordu. Aslında hala daha öyle gözüküyor. Ancak geçtiğimiz günlerde işte bir gece kulübünde yapılan bir partiye katılanlarda yeni bir dalga mı oluyor, yeni bir dalga mı başladı gibi konuşmalar da, söylentiler de oldu. Bize sokaktasınız şu anda, Seul'dasınız galiba. Son bilgileri aktarabilir misiniz? Hem oradaki görüntüleri de görmek isteriz ve nasıl oradaki son durum?
Öncelikle biz normalde ikinci dalganın başladığı bölge olan Itaewon bölgesinden bağlanmayı düşünmüştük. Oraya da gittik fakat oranın tehlikeli bölge ilan edildiğini ve sadece orada ikamet eden insanların kullanabileceği bilgisine ulaştık. Bu yüzden de şu anda yine o tarafa yakın bir bölgeden dışarıdan bağlantı sağladık.
Şu anda görüyorum arkanızda aslında çok da normal bir hayat var. Yani siz eski normale dönmüş gibisiniz. Sadece yüzünüzdeki tek fark maske var. Fakat Asya ülkelerinde bu çok kullanılan bir şey. Nasıl hayat orada, bize aktarabilir misiniz?
Güney Kore'de normalde hayat biraz önce, yani şu anda gördüğünüzün kat kat daha fazlasında aktifti. Daha bir hafta öncesine kadar bu şekildeydi. Yani şu anda arkamda belki de 100-150 kişi olduğunu görecektiniz anlık olarak. Fakat şu anda bu durmuş hali. Güney Kore'de normalde artık olayları çözdük denilmeye başlanmıştı. Fakat bu son ikinci dalga olayından dolayı tekrar sorunlar başlamaya devam ediyor şu anda. Güney Kore'de ikinci dalga olayı nasıl başladı diye soracak olursanız bir 29 yaşındaki bir gencin gece kulübüne gitmesiyle kendinde hafif korona semptomları, yüksek ateş olmasına rağmen gece kulübüne gitmesiyle oradaki yaklaşık 5500 kişiye temas etmesiyle şu anda ikinci dalga söz konusu. Ve şu anda bulunduğumuz nokta da bir üniversitenin önü. Normalde okullar da açılmaya başlayacaktı. Fakat okulların açılmasını da şu anda iptal ettiler. Bir sonraki emre kadar okullar açılmayacak. Şu anda bugün Güney Kore'de 26 yeni vaka tespit edildi. Normalde 10'un altına inmişti. Ve bu 26 vakanın 20'si de bu ikinci dalgayla bağlantılı. Biliyorsunuz ki bir kuluçka dönemi var. Kuluçka döneminden dolayı da şu anda vaka sayısı belki çok az görünüyor olabilir ama şu anda devlet binlerce kişiye bulaştığını
Ali Bey, bir şey merak ediyoruz.
tahmin ediyor.
Aslında bir şeyi merak ediyoruz. Şimdi ikinci dalga konuşuluyor ama tabii bu ikinci dalgayı oluşturan kişinin mesela Güney Kore'de yaşayan, yani yurt dışına çıkış var mıydı ya da orada mıydı? Bu ikinci dalganın bu noktası da pek önemli deniliyor. Nasıl bir bilgi ulaşıyor size o noktada? Yani yurt dışına çıkış girişlerde mi olmuş bu olay?
Aslında yurt dışına çıkış ve girişlerde şu anda 14 günlük bir karantina süreci Güney Kore'de var ve tedbirler gerçekten de çok sıkı ve muhtemelen ki burada zaten günlük 3-4 tane vaka çıkıyordu ya, bu insanlarla alakalı bir bağlantısı olması gerekiyor. Çünkü özel bilgilerin paylaşılmamasıyla alakalı bir haber yayınlandı. O yüzden kişinin nereden bulaştığıyla alakalı tam net olarak bir bilgi verilmedi. Çünkü daha büyük bir süreç başladığından dolayı biz geçmişindekileri belki gizli olarak bunu devlet hallediyor olabilir. Fakat şu andaki süreç şu şekilde: bu gece kulübüne giden genç bulaştırdığı insanlara ulaşılmaya çalışıyor. Fakat olayın gerçekleştiği Itaewon, Seul'deki Itaewon bölgesindeki bu yaklaşık 5500 kişide şöyle bir durum var. 2500'üne 3000'le ulaşıldı şu ana kadar ve kalan 2000'le hala ulaşılamadı. Çünkü insanlar özel hayat olduğu için bilgi vermek istemiyorlar. Ve bu bölgede ayrıca Amerikan Birliği var. Amerikan Askeri Birliği var. Şu anda da Amerikan Askeri Birliği'ne de tedbirler bu testler yapılmaya başlandı. Çünkü orada Amerikan askerleri de olduğu tahmin ediliyor. Ayrıca o gece kulübünde yaklaşık 50 tane yabancı öğretmen olduğunu ve şu anda da yaklaşık 10 tane öğrencide de pozitif vaka görüldüğü söyleniyor. Çünkü geçen haftada okullar aşamalı olarak artık açılmaya başlanmıştı. Şu anda da o okula gitmiş öğrencilerden 10 tanesinde de pozitif vaka görüldü Güney Kore'de.
Ali Bey, peki şimdi şunu da merak ediyorum. Tabii Güney Kore'de önlemler çok sıkı bir şekilde alındı ilk andan itibaren. Ardından bunu görüyoruz ki Güney Koreliler de bu sisteme ayak sağladılar. Pek de zorluk çekmediler. Şu anda bu ikinci dalga başladığı andan itibaren uyarılar yapılıyor da mı vatandaşlar bunu dikkate alıyor? Yoksa sadece vakanın ikinci aşamasına geçildi, ikinci dalga geliyor deyince zaten herkes bir anda kendi kabuğuna mı çekildi?
Zaten uyarılar sürekli olarak yapılıyor fakat insanlar zaten kendisi korktuğundan dolayı dışarı çıkmamaya başladı bu olaydan sonra. Tam bu olayın patlak verdiği günde zaten dışarıya çıktığınızda neredeyse %50'lik, %70'lik bir düşüş olduğunu zaten gözle görebileceğiniz bir durum vardı. Tedbirler devam ediyor. Telefonlarımıza bildirimler geliyor. Şuralardan uzak durun. Şu pozitif vaka şu bölgelere gitmiş, şu saatlerde oradaymış, şu kafenin önünden geçmiş, oralarda dikkat edin gibi çok aşırı tedbir mesajları alıyoruz. Ve buna rağmen zaten bunları da duyan insanlar tedbirlerine devam ediyorlar. Biliyorsunuz zaten maskeye alışık Asya insanları. Bunun sebebi geçmişteki SARS ve MERS krizlerinden dolayıydı, virüslerinden dolayıydı. Artı Güney Kore'de şöyle bir sorun daha var. Hava çok tozlu olduğundan dolayı 7/24 zaten virüs olmadan önce de insanlar maske kullanıyordu toz bulutlarından dolayı. Bu yüzden de çok fazla zorluk çekmiyorlar maske kullanımında.
Son olarak Ali Bey bir şey daha soralım ve bitirelim aslında. Bu da önemli bir şey. Hala daha sokakta test yapılıyor mu? Yani bu küçük kabinler aktif olarak var mı?
Evet, şu anda söylediğiniz kabinler her yerde var. Özellikle şehirler arası yollarda araçların çok hızlı bir şekilde testini yapabildiği bölgeler var. Özellikle şu anda da o gece kulübün çevresine yeni test merkezleri yapılmaya başlandı. İnsanlar testini çok rahatlıkla yaptırabiliyorlar ve gün içerisinde de sonucunu alabiliyorlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Güney Kore'den aldığımız bilgiler bir hayli önemliydi. Çünkü ikinci dalga başlıyor mu, başladı mı gibi konular tartışılmaya başlanmıştı. Ali Ertuğrul Öztarsu bize Güney Kore'den aktardı son bilgileri.